Bu kapıyı bayağı uzun zamandır böyle açık görmüyordum. Uyumadın mı sen?
Yok. Uykuyla aram yoktur. Bilirsin.
Abini çekmişsin. O da öyleydi rahmetli. Sabaha kadar eğlenceye gideriz. Ha, çuval gibi yatağa. O bir duşa girer. Aynen devam.
Nasıl oldu bu iş abi?
Ama oldu oğlum işte bizim de bir takım hatalarımız. Neyse tamam, uzun uzun sonra konuşuruz bunları. Hadi gel kahvaltı inelim.
Ay yok canım istemiyor.
Olmaz. Annem bekliyor bak. Kendi gelecekti de durdurdum ben. On yıldır ne yaptın ne ettin onları anlatacaksın. Zaten ricacılar gelecekmiş, onlarla konuşuruz.
Ben ne diyeceğim ki onlara?
Bir şey demene gerek yok oğlum. Senin burada olduğunu bilsinler yeter. Gerisini hallederiz. Ama olmaz böyle tabii canım.
Ne olmaz?
Yani şekil şemal. Bir berbere gidelim, bir toparlasınlar, bir takım elbise falan ayarlayalım sana. Koçovalı yamaçsın oğlum sen. Böyle kimse ciddiye almaz seni.
Koçum. Bak buraya. Bak iyi bak ama. Bu insanların hepsi senin ailen. Burası senin evin. Evine misafir gelecek. Ama sen istersen. Evinde dirlik düzenlik olacak. Senin istemediğin hiç kimse evine girmeyecek. Anladın mı?
Girerlerse?
Girerlerse, girerlerse koruyacaksın evini. Ama canın pahasına. Yok öyle. Aileni koruyacaksın.
Selim'im ne haber? Nasıl oldu İdris abinin durumu?
Vallahi stabil abi. Öyle diyor doktorlar. Yani ne demekse.
Ya arkadaşı bir yerden ayıkacağım ama.
Yamaç ben Muhittin abi.
Lan Yamaç. Lan, lan sen daha culuktun lan. Kocaman adam olmuşsun ha. Sen de başın sağ olsun Yamaç.
Dostlar sağ olsun Muhittin abi.
Hadi girelim şunu bir şekle şemale sok arkadaşı ya.
Hadi lan gel gel. Gel. Benim de aynı bu şekil sakal vardı ha. Saçlar da biraz uzundu ama dediğim sene yetmiş dört yetmiş beş falan ha. Şimdi kadayıf olduk, yapsak da yakışmaz.
Değiştirmişsin dükkanı.
Oo, kaçıncı kere. Berber adam yenilikleri takip edecek dayı. Yoksa iki üç emekliye çalışırsın batarsın.
Çerçeveler duruyor ama.
Ha, onlara laf eden dükkandan içeri adımını atmasın zaten.
Vay be. Oha ya. Öyle mi?
Evet, ne yapıyoruz moruk?
Taşlara dokunma abi.
Sakalı hafiften bir düzelteceğiz. Mevzu değil, çözeriz.
Sen halledersin abi.
Selamünaleyküm Yamaç Bey.
Aleykümselam.
Feyyaz Baltacı benim adım. Belki duymuşsundur.
Duydum, duydum.
Bir konuşsak mı diyorum. Senin için ta karşılardan geldim de.
Buyurun, buyurun.
Oo paşa. Nasılsın?
İyi, sen?
Eyvallah. Emmi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abiler oturun. Madem tanışıyorsunuz.
Hadi eyvallah. Bu Serdar bir hata yapmış. Hatasının da farkında. Sana yolladı bunları. yirmi bir milyon. Sen anlarmışsın.
Al abicim sen bunları. Feyyaz abiyi göremiyorum. Anladım. Ama bir işe yaramaz.
Yok. Anlamadım. Bu benim öz oğlum. Oğuz. Benim soyum. Dünyalara değişmem. Serdar benim manevi oğlum. Abisi gibidir bunun. İkisini de dünyalara değişmem.
Allah bağışlasın. İkisini de.
Bu Serdar hayta kimsesiz bir çocuktu. Benim yanıma geldi. Sonra serpildi. El avuca sığmaz oldu. Ben hiç ses etmedim. Yürü dedim. Yürü. Ama bundan böyle ben arkanda değilim. Ona göre dedim. Yani şimdiye kadar ne yaptıysa bu Serdar kendi başına yaptı.
Ne güzel. Ne güzel.
Başı belaya girdiğinde de kurtarmadım. Gerektiğinde yattı hapiste. Gerektiğinde vuruldu.
Ama bu başka. Durumun ciddiyetinin ben farkındayım. Ben yine hiçbir şeye karışmayacağım. Ama ricam büyüklüğünü göster, affet. Yoksa Feyyaz abini kırarsın.
Feyyaz abi, sana saygım sonsuz. Ama benim seninle bir husumetim yok ki. Şimdi eğer müsaade edersen benim ufak bir işim var. Ufak ama ufacık. Şu kadar. Şu paraları da Serdar'a geri gönderiver. <clears throat> Ona lazım olacak.
Anladım evlat. Sen bilirsin. Eyvallah.
Evet. Ne demiş Matrix'te Neo abimiz?
Silah lazım. Bir sürü silah lazım.
Gel. Hadi.
Paşam.
Yamaç! Nereye la?
Çatapata.
Bekle.
Yok sen gelmiyorsun abi.
Ha, sana mı soracağım?
Ondan değil. Ee, mahallede birileri olsun. Gözüm arkada kalmasın.
Ha, burada kal evi bekle diyorsun yani.
Aynen öyle.
Eyvallah. Yamaç! Geri gel ha. Tıraşın da gelmiş. Döverim lan seni.
Beyler, ava çıkıyoruz. Büyük av. Ateş yakacak malzeme alın yanınıza. Çatapat var. Herkes arkadaşını kollasın. Bütün plastikleri alın. Biraz gürültü çıkaralım bakalım.
Kimse paşanın plastiklerini paşadan habersiz alamaz.
Paşam, sen git yat dinlen Allah aşkına.
Höst. Çok istiyorsan kendin git yat. Plastiklerime benden habersiz dokunanın topuğuna sıkarım.
E paşayı duydunuz millet. Gong sesi çaldı. Ve maç başladı. Hadi.
Bir şehir sanki karşında, hatıralarım arkamda, kızdırıyorlar seni sokakta, ördüm her köşe başında, ismin her yıkık duvarda, anlatıp kaldırımlarda, kandırıyorlar seni masalla, kalbim hep aynı çukurda.
O kalbi gerekirse parçalar elim. Asla kaçmadan geri. Onlar bulmadan beni. Koş gel bir köşe başında kesilmiş nefesim, kısılmış sesim. Sanki çok yakınmış deniz. Gözümde sanrılar, gerçeğin tılsımı yetik. Mahallem fişlenmiş, basılmış evim. Sakınmış beni, belki bir ağaç, belki bir kedi. Vefa servetim dedim, sevda ailedir denir. Cebimde çakım var, kalbimde hasretin kiri. Bilirsin ansızın kapanan kapılar açılmaz geri. Bir dünya gözümde arkada silik. Aa, dört yanım ihanet, dört yanım yalan. Bak, geçmemiş bu kış, gelmemiş bahar. Koca binaları üstüme yıkan, gülümser önümde yüzlerce zaaf. Umut her şeyden muaf. Dönmedim geri, çıkmıyor üstümden geçmişin kiri. Gözüm kör, zihnim hep tetiktedir. Bugün olmuyor istediklerim.
Beyler!
Yanı başımda hep filizlenir, bu umulmaz kalır. Yeter bir gün tüm çocukluklarım silah belinde kalır.
Dükkanı kapattık. Çıkın!
Hatıralarım arkamda, kızdırıyorlar seni sokakta, ördüm her köşe başında, ismin her yıkık duvarda, anlatıp kaldırımlarda, kandırıyorlar seni masalla, kalbim hep aynı çukurda.
Ellerim paspak, ellerim diken. Ellerin yas, ellerin göğe. Açılmış ellerin niye? Kaçınılmazı görmeyeyim diye bu hülya gözüme perdeyi çeker.
Ama bilmiyor ödenmiş bedel. Güneş yarına gebe. Tercümesi zor bir şeye dönüşür yaşam. Bölünür sofran, içimde endişe dövüşür hırsla.
Evet. Çok değerli misafirlerimiz, müzemiz kapanmıştır.
Bugün üstümde gökyüzü parlar. Biter gerçekliğin her gecede şüphe yükleri sağlar.
Sizi şöyle dışarı alalım.
Kaybolur yastığın sökülür yorgan. Ah görmüyor onlar.
Tamam, daha kibar olayım. Sayın beyefendi ve hanımefendiler, müzemiz kapandı. Lütfen şöyle sizi dışarı alalım. Hayır, biz ateş yakacağız da.
Kavgayı bilmiyor aşkım. Her şeye inat bitmiyor şarkım. Kimse duymuyor alkış. Değişir her şeyin kimliğini iter. Devrilir duvarlar ismini siler. Bura kimlerin alanı? Ha? Bunlar kimlerin yalanı? Ha? Bugün kirlenir sokağım. Herkes her şeye hazır, ben hazır. Umursamayacaklar incelip kopanı.
Bir şehir sanki karşında, hatıraların arkanda, kıstırıyorlar seni sokakta. Öldüm her köşe başında, ismin
Beyefendi lütfen dışarı çıkar mısınız?
Çıkmam.
Lütfen dışarı çıkar mısınız?
Lütfen dışarı çıkmam. Söyle onlar çıksın hadi.
Evet çıkalım. Hadi bakalım boşaltalım. Evet mekanı boşaltalım. Evet. Çıkalım.
Mükemmel.
Şehir sanki karşında, hatıraların arkanda, kıstırıyorlar seni sokakta. Öldüm her köşe başında, ismin her yıkık duvarda. Anlatıp kaldırımlarda kandırıyorlar seni masalla. Kalbin hep aynı çukurda.
Var mı bir hareketlilik Metin?
Yok abi.
Tuvalettedir abi o. Kusuyordur şimdi.
Ne alaka lan?
Korkunca kusarsın ya. Siz olmuyor mu? Ben korku filmi izleyemiyorum ya. İyi.
La oğlum otuz küsur yıllık kardeşimsin. Her gün yeni bir icatla çıkıyorsun karşıma lan.
Beyler, hadi siz gidin. Kapının oraya bir yere yerleşin. Delirmediyse de az kaldı. Yakında delirir. Bir de kafasını çıkarırsa koparıverin bir zahmet. Yani zahmet olmazsa.
Hadi.
Rahat durmayacak bu orospu çocuğu. Dalalım diyorum ben.
Abi bir dur, görmedin mi?
Yamaç. Seni severim oğlum. Ama doğruya doğru. Bunlar senin bildiğin işler değil. Sen annenin babanın yanında dur. Biz de bildiğimiz gibi yapalım.
Sen bir sus Cihangir.
Allah Allah. Niye susuyorum ben?
Yüzüne gözüne bulaştırdın. Ne kadar adam varsa mahalleden toplayıp gitmişsin. Böyle iş mi yapılır ya?
Buyur beyim. Benim bildiğim bu. Bir dahakine sen yap da görelim. Biz kırıtmıyoruz. Delikanlı gibi işimize bakıyoruz.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu paşa?
Duyuyor tabii. Ne yapacaktık yani?
Sen o lafları var ya ben sana yuttururum yalnız.
Öyle mi? Kenardan laf sokmaya benzemez o iş.
Canım ne alakası var laf sok...
Paşa otur. Emmi sen de. Bu iş sizin bildiğiniz yoldan olmuyor.
Biz başka...
Bitirmedim! Yarın bunun yerine kafatasınız olacak. Benim abim öldü. Cenazesi hala morgda duruyor. Neden? Neden? Söylesenize ya.
Cenazede saldırırlar diye.
Cenazede saldırırlar diye!
Bu mu sizin gücünüz? He? Koçovalılar cenazelerini kaldıramayacak duruma gelmiş. Bu mu bizim gücümüz?
Bitti tamam. Ben sizi dinledim. Bundan sonra siz beni dinleyeceksiniz. Ben söyleyene kadar. Başka saldırı yok. Benden habersiz. Yuvaya mermi süreni vururum. Vuracaksak bir kere vuracağız. Sabredeceğiz. Bittik zannedecek. Rahatlayacak, elini açık edecek, bir kere vuracağız. Bitirmeye vuracağız.
İdris'in gençliği geçti yanımızdan.
Vallahi ağzımdan aldı.
Konuşmadı pezevenk.
Gerek var mıydı buna?
Ne yapsaydık oğlum? Çay mı ısmarlasaydık?
Abi tamam. Tamam.
Al şunu.
Meke. Dur, dur. Tamam, tamam. Tamam.
Abi şerefsizim ben hiçbir şey.
Tamam, tamam. Tamam dur. Bize bir su getirsene. Hamdi'ydi değil mi? Tamam oğlum sus bir. Ben konuşacağım bir saniye. Bir beni dinle. Hepimizin sevdiği birileri var bu hayatta. Ben abimi çok severdim. Buradaki herkes çok severdi. Kaybettik. Biliyor musun bunun ne demek olduğunu? Bilmiyorsun. Çünkü abin hayatta.
Kardeşini kasap sanıyor. Her ay para da yolluyorsun Hasan abine, Balıkesir'e.
Et satıyorsun ama koyun eti değil.
Bilse abin ne iş yaptığını, kalpten gitmez mi? Utancından ölmez mi adamcağız? İç iç. Sevdiklerini kaybetmek çok acı veriyor insana Hamdi.
Beni tehdit ettiler abi. Çok yalvardım. Tezgahını deviririz dediler. Sonra kızlardan birine kezzap attılar. Başka çarem kalmadı ki abi.
Lan Allah belanı versin. Sen ne istedin yapmadık. Neyine hayır dedik. Sen gelip niye bize söylemiyorsun lan?
Abi konuşursan dilini keseriz dediler.
Ben senin dilini şimdi götüne sokacağım oğlum, hadi bakalım.
Bitmedi daha işim. Bir saniye.
Bana ne istiyorsanız yapın abi. Ben bitmişim zaten. Ama abime dokunmayın. Allah'ınız varsa abime dokunmayın. Beni öldürün, abime dokunmayın abi. Abi ne olur Allah varsa.
Tamam, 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 tamam.
Allah varsa. Allah
Meke. Dön. Hiçbir şey yapmadan dön.
Allah senden razı olsun abi. Abimsin, babamsın, büyüğümsün abi. Bu Allah senden razı olsun.
Tamam dur dur.
Vur abi, vur. Ben ekmek yediğim yere hıyanetlik etmişim, vur.
Vurmak yok, vurmak yok. Sen bize yardım edeceksin. Bu Vartolu ya da adamları. Senden kız alıyor mu?
Yeni yeni başladılar abi. Sizin şu olaydan sonra.
Hangi olay?
Vartolu'nun adamlarından biri ne apış arasını kesmiş kızlardan biri. Bir de boğazını. E, Çukur'un kızlarından biriymiş. Söylemiştim değil mi abi?
Abi?
Oldu öyle bir şey.
Neyse. Şimdi e, <clears throat> bu Vartolu ya da adamları senden kız isteyince göndereceksin. Kızlar bunu dinlesin. Ama her şeyi hiçbir ayrıntı atlamadan. Ne olursa olsun.
Anladım abi.
Hamdi'nin yüzünü gözünü pansuman edelim. Ondan sonra evine gitsin. Üstünü başını değiştirsin. Yanında sürekli biri olsun ama. Yüzün gözün iyileşene kadar herkesle telefon, kimseyle yüz yüze konuşmak yok. Çağıran olursa abin rahatsızlandı, Balıkesir'e gitti.
Anladım.
İşlere devam.
Anladım abi. Allah senden razı olsun abi.
Tamam hiç başlama hadi. Kardeş, kusura bakma, isim neydi?
İsa abi.
İsa. Kimin adamıydın?
İdris baban.
İsa, bak. Bir daha birini hırpalamadan önce bana haber verin. Abi biz bunu bunu yapıyoruz deyin. Olur mu?
Olur abi.
Hadi git arkadaşım. Çok bir şey istemiyorum abiler. Yaptığınızdan, yapacağınızdan beni haberdar edin. Sadece bu. Aliço diye birini tanıyor muyuz?
Çöplerden kağıt toplar, şişe toplar. Mahallenin meczuplarından. Baban çok sever. Yemek yedirir eve geldiğinde.
Nerededir şimdi, bulabilir miyiz?
Bir göndereyim ben eve.
Sana zahmet be emmi. Paşa nerede?
Vartolu'yu ziyarete gitti.